Merhaba, ben Bilgehan Demir. Bu hareketleri kesinlikle denemeyin. Bu hareketler en profesyoneller tarafından en geniş güvenlik önlemleri altında yapılıyor. Kesinlikle bu hareketleri denemeyin, deneyenlere de asla izin vermeyin. Sadece izleyin.
Turkish Power Wrestling'den hepinize mutlu geceler sevgili izleyiciler. Yeni bölümle karşınızdayız. T P W'da, yani Turkish Power Wrestling'de bu akşam dünya ünlü isim, klasmanda yirmi üçüncü sırada bulunan, dünyanın en iyi yirmi üçüncü güreşçisi olarak gösterilen Taijiri, Japon Yoshihiro Taijiri ekranlarınızda. Japonya'dan geldi İstanbul'a ve Arena Park'ta T P W kıta arası kemer mücadelesi için Murat Bosporus'un karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Ringe doğru ilk gelen kendisi. Açık havada bir mücadele. Zaman zaman yağmur da yağdı. Taijiri bin dokuz yüz yetmiş doğumlu. yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş doğumlu. Triple H, Rey Mysterio, daha kimler sayayım ki sizlere. Zaman zaman Eric Bischoff'la feud içine girdi. Neler yaşadı neler. Jerry Lane aynı şekilde inanılmaz maçlara imza attı. Özellikle E C W'da.
Introducing now from Tokyo, Japan, ninety-five kilos, legend of wrestling, Yoshihiro Taijiri.
Taijiri ekranlarınızda Brainbuster. Onun meşhur hareketlerinden bir tanesi. Aynı şekilde Tarantula, Green Mist. O da çok meşhur hareketlerinden biri. Green Mist birazdan öğreneceksiniz. Ekranlarınızda Murat Bosporus. T P W'da kıta arası kemerin sahibi. Bu kemeri Ankara'da ilk kez kazandı Joe Legend'a karşı. Sonra dünya ünlü Low Ki'ye karşı korudu. Bursa'da Tom LaRuffo'ya karşı korudu. Ama şimdi gerçekten bu kemeri koruması çok zor bir maça çıkıyor. Tajiri'ye karşı mücadele verecek. Güreş makinesi lakaplı Murat Bosporus.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumlu Murat Bosporus. Frog Splash bitirici hareketi son derece meşhur. Murat Bosporus da dünya klasmanı açıklandı. İlk yüz arasında yer alıyor Murat Bosporus. Ama birinci mi doksan dokuzuncu mu bununla ilgili açıklamayı bulamadım. Ama ilk yüz arasında olduğunu biliyoruz. Bu arada Snap Suplex into front choke hold hareketi son derece meşhur. Innovated olarak da biliniyor. Murat Bosporus'un bitirici hareketlerinden bir tanesi. German Suplex önemli imzalarından biri. Eko Fresh tarafından yapılan Murat şarkısı şu anda kulaklarınızda.
This match is scheduled for one fall, introducing now from Eskişehir, Turkey. Living in Munich, Germany, ninety kilos.
Das ist der Impact, seine Show beginnt jetzt.
T P W Intercontinental Champion, the Wrestling Machine, Murat Bosporus!
Schellen kommen links, rechts, alle machen. Er frisst dich wie ein Blaubeerkuchen. Was du auch immer siehst, bitte nicht zu Hause versuchen. Du willst ein Match mit Murat veranstalten. Dieser Junge wird ein Blutbad veranstalten.
Murat Bosporus uzun yıllar Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşadı.
Du kannst die Maschine, wenn sie Wut hat, nicht anhalten.
Almanya'da hala ikamet ediyor ve Japonya'da maçlara çıktı.
Du kannst nichts, du kannst nur grad den Schwanz halten. Das ist Murat Bosporus.
Arkasında bir Japon. Bakın bir anda döndü. Çok tehditkar bir adam.
Heavyweight und der Welt, er macht Bling.
Her an her şeyi yapabilecek bir potansiyele sahip acayip bir adam Taijiri. Green Mist dediğimiz olay çok önemli dakikalarda, kaybetmeye yakın dakikalarda rakibinin yüzüne boya püskürtüyor. Yeşil boya ve rakibini neredeyse kör edecek duruma sokuyor. Buna çok dikkat etmesi lazım Murat Bosporus'un. Hakem Cenghisz Han son hazırlıkları yapıyor. Türk bayrağını öptü ve şimdi kenara bakın hemen alkış tufanı Savaş Menteşe koruma müdürüne böyle emanet ediyor. Ve şampiyon Murat kemerini gösteriyor.
This match is scheduled for one fall, introducing from Tokyo, Japan, ninety-one kilos, legend of wrestling, Yoshihiro Taijiri! And introducing now from Eskişehir, Istanbul, living in Germany, Munich, ninety kilos, the wrestling machine, Intercontinental Champion, Murat Bosporus!
Boksta olsun, kickboksta olsun, basketbolda, futbolda Türkiye'nin bir numaralı, Avrupa'nın en iyi anonsörlerinden bir tanesi olan Mustafa Özben anonsları yaptı sevgili izleyiciler ve Murat Bosporus hızlı başlıyor karşılaşmaya.
Elbow drop çaktı şimdi rakibine. Kaburga kemiklerini kıracaktı neredeyse. Şimdi hakem saymaya başladı, ikide kalıyor. One fall karşılaşma olduğunu ilan etti hakem, hatırlayacaksınız. Yani one fall geri sayım anlamına geliyor. Tuş etmeli. Maç anlamına geliyor. Tekmeler arka arkaya gelmeye başladı. Murat'tan ufak ufak çabalar. Yumruk darbeleri. Bir tane forearm, arkasından hemen Taijiri atak yapmaya başladı. Dirsek darbesi şimdi. Ağzıyla çıkardığı seslere dikkat edin sevgili izleyiciler. Adeta bir yılan gibi köşeye doğru sokuldu ve Big Boot tam suratının ortasına. Ama snap suplex denemesi içinde Murat Bosporus dirsek darbeleri arka arkaya. Hakem sayıyor. Bir başka pozisyona geçiyoruz. Taijiri, Taijiri buz kick. Yerle bir oluyor Murat Bosporus. Murat Bosporus boylu boyunca yerde sevgili izleyiciler. Hareketsiz bir şekilde bekliyor. Gözleri kaymış vaziyette. Ve tuş mu geliyor? Gerçekten bir anda kurtuldu. Evet, bir anda kurtuluyor Murat Bosporus. Ufak ufak Murat Murat sesleri gelmeye başladı. İstanbul'da Arena Park'ta Küçükçekmece'de heyecan devam ediyor. Bakın snap suplex gördük orada. Murat kendine geldi. Tokatladı kendini önce. Çok sert vuruşlar Murat Bosporus'tan. Adeta coştu. İpleri attı rakibi. Şimdi geliyor ve bir dirsek darbesi süper. Sonra bir de clothesline. Heyecan artıyor. Ve Murat Bosporus'tan snap suplex. Avalanche hareketiyle body avalanche'la atladı. Ve şimdi bir kez daha. En büyük Türkiye bağırdı ve sonrasında Irish Whip'ten gelerek clothesline'ı çaktı rakibine. Hakem şimdi sayıyor. İş bitti mi? Hayır, hayır. Bu kadar kolay değil tabii. Çok güçlü bir adam. Murat Bosporus ve Taijiri uçarak gidiyor üzerine. İnanılmaz bir dirsek darbesi. Dünya ünlü güreşçilerin meşhur hareketlerinden bir tanesi.
Sin Cara yapardı bunu zaman zaman. Taijiri meşhur edenlerden bir tanesi bu hareketi. Şimdi bir kafa darbesi mi gelecek? Headbutt. Evet attı. Frog Splash zamanı. Murat Bosporus köşeye doğru tırmanmaya başladı. Ve Frog Splash yaptı. Bitirici hareketini uyguladı. Tom LaRuffo'yu, Low Ki ve Joe Legend'ı yendiği gibi yeniyor mu? Hayır, olmadı. Bu kez olmuyor. Bu kez olmuyor. İşini bitireceğim dedi. Ve Green Mist'i püskürttü. Tribünler ayağa kalkıyor. Şimdi yatırdı. Hemen tuş etmek pozisyonunda ama olmadı. Olmadı yine. Bravo Murat, kurtardı kendini. Bir tekme şimdi. Murat Bosporus kaldırdı, attı yere. Ve şimdi o meşhur hareketini bahsetmiştim ya. Snap suplex into front choke hold hareketi. Yani Innovated'la işi bitirme çabasında. Ama bakın bir anda kim geliyor? Joe Legend geliyor. Tribünler de bunu fark etti. İş bitti sevgili izleyiciler. Buradan imkanı yok, kurtulamaz ama Joe Legend'ı görünce bırakıyor Murat. Arkadan tekme geldi arkadan. Görmediniz. Reji yönetmen kaçırdı. Ve Murat Bosporus duman oluyor. Diskalifiye gelmesi lazım burada. Diskalifiye ile bitmesi gerekiyor çünkü maç diskalifiye olabilir. Ve Metal Master. Metal Master. Metal Master Murat Bosporus'u kurtarmaya geliyor. Ve Joe Legend'la Taijiri hemen soluğu dışarıda aldılar. Onlar da iki kişi oldular şimdi. Ama Türk güreşçilerden hiç kimse gelmedi. Bu çok enteresan. Metal Master tek başına geldi kurtarmaya. Anlaşılan Murat Bosporus sevilmeyen durumunda. Çünkü hiçbir Türk gelmedi kendisinin yardıma. Ama T P W kıtalar arası şampiyon kendisi. Metal Master orada. Tabii en büyük rakiplerinden biri de Camoka. Camoka'nın da kendisine içten içe bilendiğini söyleyebiliriz. İkisi de şampiyonlar. Metal Master Tajiri'yi sokmuyor. Bu karşılaşmanın hemen ardından ya zil çalması lazım ya Murat Bosporus'un müziği. Kimin müziği çalarsa o kazandı demektir. Murat'ın müziği çalarsa veya zil çalarsa diskalifiye kararı gelebilir. Anonsör de konuşmuyor. Çok enteresan bir durum sevgili izleyiciler.
Murat Murat sesleri. Birazdan üçlü tehdit mücadelesi var. Camoka ile maç yapmak için kim? Kim bir numaralı contender olacak? Samuray mı, Barbar mı, Strongman mi? Göreceğiz. Evet, Murat Bosporus'un müziği çalıyor. Murat Bosporus diskalifiyeyle kazanıyor. Yani kazandığını tahmin ediyoruz. Evet, grafik de geldi sevgili izleyiciler. Murat Bosporus kazanıyor. Diskalifiyeyle kazanıyor ama. Murat Bosporus
Das ist der Impact, deine Show beginnt jetzt.
önce bu kick hareketini yedi.
Nach, bevor du einen Fuß in diesen Ring setzt.
Neredeyse maçı kaybediyordu Tajiri'den.
Murat Bosporus, ist es deinem Boss bewusst?
Ama kendine geldi son anda.
Aber wenn du nicht dran denkst, nimmt er dich dann doch zur Brust.
Bayrak şovunu da devam ettiriyor Murat Bosporus.
Wo du noch gerade standest, sieht man einen Blutfleck. Warum kommst du dir denn immer noch so?
Turkish Power Wrestling tam gaz devam ediyor sevgili izleyiciler. Ekranlarınızda Barbar. Adı Alpay, soyadı Selvi. Barbar lakabıyla biliniyor. bir yetmiş beş boyunda, doksan beş kilo, bir Ağustos bin dokuz yüz yetmiş doğumlu. Aslen Erzurumlu ve İstanbul'da yaşıyor. Jumping Punch, keskin kılıç meşhur hareketlerinden bir tanesi. Red Spear imza hareketi. Smash Chop aynı şekilde imzalarından bir tanesi. Ve idolü Fatih Sultan Mehmet. Bir numaralı contender olabilmek için Barbar işte geldi.
Barbar!
Ve şimdi de Samuray. Adı Ferit, soyadı Can. Life Gym'de antrenör. Kickbox çalıştırıyor ve eski Muay Thai'den. bir seksen üç boyunda, doksan kilo, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen üç doğumlu, Zeytinburnu'nda yaşadı, doğdu ama şimdi Sarıyer'de yaşıyor. Kastamonulu aslen.
Contender fights. Introducing now from Istanbul, Turkey, ninety-five kilos, Ferit Can Samurai.
Double spinning heel kick meşhur hareketi Samuray.
From
Ve şimdi kim geliyor? Tabii ki üç numaralı isim Strongman.
Turkey, one hundred twenty-six kilos, Ersin Cruel, Strongman.
Ersin Cruel dünyanın en güçlü on üçüncü ismi seçilmişti. Türkiye'nin en güçlü ismi. Yeryüzündeki en güçlü Türk Ersin Cruel. bir seksen altı boyunda, yüz yirmi dört kilo, bin dokuz yüz yetmiş bir Sinop doğumlu. Aslen Sinoplu sevgili izleyiciler. İstanbul'da yaşıyor. Karşıda da Kadıköy'de bir spor salonu var kendisinin. Strong Pin Big Heart meşhur hareketleri.
Bir saniye. Samuray, barbar. Sizin yasak dövüşünüzden dolayı bir cezanız var biliyorsunuz. Ben de burayı bu cezanın bedelini ödemeniz için en uygun yer olarak gördüm. Hazır mısınız bu bedeli ödemeye? Sana, sana her şey serbest. Zincir serbest. Sandalye serbest. Sopa serbest. Ne istersen. Hadi bakalım. İyi maçlar beyler.
Merhaba, ben Bilgehan Demir. Bu hareketleri kesinlikle denemeyin. Bu hareketler en profesyoneller tarafından en geniş güvenlik önlemleri altında yapılıyor. Kesinlikle bu hareketleri denemeyin, deneyenlere de asla izin vermeyin. Sadece izleyin.
Hem gece hem gündüz beş yıldızlı otel. Ankara Büyük Anadolu Termal Otel Impact Wrestling'i sundu.